Hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz bugün neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz şifayı almasını biliyorum ve şifayı almaya izinli olduğumu biliyorum. Bunun için evet demeniz yeterli olacak. Söyleyemedim. <laughs> Şimdi aslında his yüklemelerini her açılımda yapıyorum. Farklı farklı his yüklemeleri olmasına dikkat ediyorum. Ama sürekli takip eden arkadaşlarım belki fark ediyordur. Bazı konuları tekrar tekrar his yüklemelerini tekrar tekrar alıyorum. Bunun sebebi de şu yüzden aslında his yüklemelerini yapabilmemiz için tam net bir his yüklemesi olabilmesi için bu hislerle ilgili bilinçaltında bir kodlama varsa negatif yönde o inancın değiştirilip daha sonrasında his yüklemesi yapılması çok daha kalıcı oluyor. Yani o zaman kalıcı oluyor açıkçası. Ama biz tabii ki burada kolektif bir açılım yaptığımız için genel olarak bir his yüklemesi yapıyoruz. Ama kişiler his yüklemeleri yapıldıktan sonra da inançları ile ilgili yine mesela bilinçaltındaki kodlamalar onlara farklı tekrar deneyimler yaşattıkça oradaki bu his yüklemeleri ile ilgili tekrar bu inancı kaybedebiliyorlar. O yüzden umarım burayı anlatabildim. Aslında hiç böyle bir konu şey yoktu ama aklıma geldi, söylüyorum. Dikkat çekiyor olabilir çünkü. O yüzden bu noktada tekrar tekrar bazı şeyleri tekrar almaya çalışıyorum. Çok böyle şey gelebilir ama mesela şifa almak, kişiler şifa almaya hakları olduğunu bile yani şifayı almayı hak etmedikleriyle ilgili mesela bir kodlamaları olabiliyor. O yüzden birçok şifacı kendi üzerinde de ilk başta bunu yapıyor. Şifayı almaya, kendine şifa vermeye açık olmakla ilgili blokajları varsa bu blokajları ortadan kaldırmaya çalışıyor ki hem kendine hem de etrafındaki insanlara şifa verebilsin. O yüzden bu şifa alma verme durumları da çok çok önemlidir. Sürekli kendinize de şifayı almaya açığım, bana ait olmayan blokajlar varsa iptal ediyorum diyebilirsiniz. Bunlar da etkili olacaktır. Hemen başlayalım çok konuşma ilk baştan. Şimdi öncelikle bugün hayatında neler yaşıyor? Ağacın ruhu olarak geliyor. Kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor dedi. Kalp kırıklığı ve incinme kartı geldi. Çok aşk teması geldi bugün.
Evrensel enerji kartı, korku, tedirginlik, gelgitler yaşamak, sezgisel hislerin artışı, annelik enerjisi geldi ve şans, baht açıklığı, güçlü enerjiler, istediğini elde edebilme gücü. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ciddi şekilde kalp kırıklığı yaşamış, incinmiş biri var karşımızda. Ve bu kişinin karşısına o kadar güzel bir fırsat geçiyor ki bu şansla beraber çok köklü bir beraberliğin içerisine girebilir. Bu beraberlik illa ikili ilişki gibi düşünmeyin. İş hayatı da olabilir, ortaklıklar olabilir. Ancak burada şöyle bir şey var. Korku enerjisi de yüksek. Aynı zamanda sezgileri de onu zorluyor. Yani bu ciddi bir deneyim aşamasında diyebiliriz. Ayrıntılı baktığımızda da kupa ikilisi. Kupa ikilisi sevgi dolu güzel dönemlerden bahseder. Aşktan bahseder. Ciddi böyle yüksek enerjilerden bahseder. Bugünün enerjisinde bu enerjiyi, aşk, sevgi enerjisini çok yüksek şekilde hissedecek. Şimdi çok kartlar geldi. Ancak buradaki durum şöyle, ciddi bir üzüntü durumu var. Yaşanılan can sıkıcı gelişmeler, sıkıntılı durumlardan kaynaklı ne kadar aşkı, sevgiyi hissetse de buradaki bunu hissetme durumu özlem ya da pişmanlık enerjisi, ciddi bir üzüntü ve yaşanan kaoslu durumdan bahsediyor ve bunun acısını fazlasıyla yaşadığı bir gün olacak bugün. Bunun sebebi ne dediğimizde kılıç sekizlisi vazgeçmek ve hayal kırıklığı geldi. Şöyle söyleyebilirim, kılıç sekizlisi elim kolum bağlı enerjilerinden, durumlarından bahseder. Yani yapamam, benim elimde değil denilen bir durum vardır. Duyguları gösterememek vardır. Arzuları bastırma durumu vardır. Ciddi şekilde burada hayal kırıklığı yaşadığı bir süreçten geçmiş yakın geçmişte ve vazgeçip arkasını dönüp gitmek zorunda kaldığı bir süreç olmuş. Bu şeyden kaynaklı olabilir. Blokajlı gibi hissedip kendisini, mesela blokajları vardır ya da duygularını göstermenin zayıflık olduğunu düşünen bir karakterdir mesela. Ciddi şekilde canının yandığı ve arkasını dönüp gitmek zorunda kaldığı bir süreç olarak geliyor. Ama biraz üzücü geldi yani enerjisi. Yakın gelecekte neler olabilir dediğimizde orası daha da <laughs> sıkıntılı geldi. Aşıklar kartı, korku ve kıyı geldi. Yani bu kişi yakın gelecekte o sevgi, yüksek sevgi frekansının daha çok böyle tutkulu bir aşk frekansına dönüştüğünü ya da böyle bir enerji olduğunu fark edecek ama burada şöyle bir şey var. Karşınızdaki kişi aşktan, sevgiden ciddi şekilde korkan biri olarak geliyor. Yani Burada biraz aşkı hissettikçe korkup kaçma enerjisinde olabilir. Kıyı, güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Burada daha çok aşkı, sevgiyi hissettikçe korkup kaçma enerjilerine doğru geçen bir aklınızdaki kişi olacak. Burası biraz sıkıntılı. Size nasıl yansıyacak bu durum yakın gelecekte? Aslında ilk etapta çok böyle hızlı bazı şeyler, haberler alacak, hızlı şeyler yaşayacak olabilirsiniz. Tutku enerjisi çok artacak. Köklenme isteği, yani burada işte o aşkın, tutkunun ortaya çıkmasıyla beraber bir anda böyle hızlanacak olabilir bir şeyler iyileşme manasında ama daha sonra ciddi şekilde o korku enerjisiyle beraber böyle can sıkıcı, sıkıntılı durumların tekrar ortaya çıkmasına sebep olacak. Burası biraz sıkıntılı geldi. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatında bunlar olacak. Sizin hayatınızda neler olabilir buna bakalım. Enerjiler her zaman değişebilir. Siz kendi üzerinizde şifa çalışmaları yaptıkça karşınızdaki kişiyi de olumlu yönde etkileyecektir. Ama ne kadar etkilese de bir noktada onun bilinçaltı ya da onun tecrübeleri, deneyimleri daha baskın gelecektir. Şimdi siz neler yaşayabilirsiniz bugünün enerjisinde dediğimizde? Köpek metaforu olarak geliyorsunuz. Sadakatin simgesidir. Köpek dosta gül, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakattir dedi. İletişim, haberleşme, araştırma, stalklama, sağlıkla ilgili konular, yenilik, tazelenme, olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaş. Ancak o zaman istediğine ulaşacaksın. Yanlış hatırlamıyorsam dün de sanki bu kart gelmişti size. O yüzden lütfen olumsuz duyguları hayatınızdan çıkarmaya çalışın. Yani hissettiğiniz anda olumsuza doğru kaydığınızı orada hemen toparlayıp güzel şeylere doğru yönlendirmeye çalışın enerjiyi. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Burada bir haber alma durumu ya da araştıracağınız bazı şeyler olabilir. Bazı yenilikleri fark edecek olabilirsiniz ama sizinle ilgili de şöyle hissettirdi daha çok aslında. Kendinizi yenileyeceğiniz hem sağlık olarak yani hem ruhsal sağlık hem de fiziki sağlık olarak bazı değişiklikler yapmaya gideceksiniz gibi görünüyor. Yenilenmek istediğiniz bir süreç olacak bugünün enerjisinde. Belki de bu olumsuz enerjiyi bu şekilde de atmış olacaksınız. Bu şekilde de olabilir. Yenilik sizin için bugün güzel olabilir.
Şimdi ayrıntılı baktığımızda değnek ası geldi. Değnek ası samimi ilişki kurma isteğinden bahseder. Daha böyle moralin artmasından bahseder. Tutku enerjisinin artmasından da bahseder bize. Burada şöyle söyleyebilirim. Artık ciddi şekilde sıkıntılı durumları geride bırakmak isteyen bir enerjiniz var. Yani tamam artık bir sürü sıkıntılı durum yaşadım. Çok canım yandı. Yani belki görmediğiniz sıkıntı kalmadı ama artık yapabileceğim hiçbir şey yok dediğiniz bir durumun içerisindesiniz ve burada birazcık şey enerjisi var. Yani tamam artık daha ne yapayım ben dediğiniz bir durumun içerisinde olacaksınız. Birazcık böyle gurur da ön plana çıkacak olabilir bugünün enerjisinde. Yani ben bu kadar samimi, düzgün şeyler yaparken karşılığını böyle aldıysam yeter artık dediğiniz bir durum olabilir. Bunun sebebi ne dediğimizde pişmanlık, merak ve büyücü kartı geldi. Şöyle söyleyebilirim. Yakın geçmişte aklınızdaki kişiyle ilgili özellikle çok böyle merak edip bazı şeyleri araştırdığınız, böyle altını hani halının altına saklanan şeyleri, kirleri böyle açıp baktığınız, öğrenmeye çalıştığınız, bir şeyler anlamaya çalıştığınız bir süreçten geçmişsiniz gibi görünüyor ve burada aslında bu durum biraz sizi pişman ediyor. Yani burada aldığınız haberler, belki öğrendiğiniz şeyler, o merak ettiğiniz şeylerle ilgili can yakıcı bazı şeyler duymuş olabilirsiniz ve burada sizin yaptığınız şeylerin karşılığını alamamakla ilgili pişmanlık duymanıza sebep olmuş diyebilirim. Yani bu kadar işte mesela duygularını bana göstermeyen bir adama ya da kadına neden bu kadar emek verdim gibi örnek olarak. Birazcık pişmanlık enerjisi var öğrendiğiniz bazı şeylerden kaynaklı diyebiliriz. Yakın gelecekte neler olabilir dediğimizde birazcık şey geldi. Yalnızlık kartı, güven ve para dokuzlusu. Şimdi para dokuzlusunda da aynı şeyi söylerim. Yıldız kartı da bana aynı şeyi hissettirir klasik tarotta. Bir yalnızlık teması vardır. Aslında çok güzeldir her şey. Yıldız kartı da öyle. Para dokuzlusu da maddi manevi bir şeyleri halletmek. Yıldız kartınızda yıldız gibi parlamaktan bahseder aslında. Güzel kadersel, güzel değişikliklerden bahseder. Ama biraz şey gider. İşte iş hayatı harikadır, aile hayatı iyidir ama aşk hayatında böyle bir yalnızlık durumu vardır. Güvenle ilgili sınandığınız bir süreç olacak. Yakın gelecekte tekrar böyle güvenle ilgili sorun yaşamamak adına kendinizi çektiğiniz, biraz yalnız kalıp kendinizi toparlamak istediğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız diyebilirim. Burayı daha kolay nasıl atlatabilirsiniz? Ne yaparsanız atlatırsınız daha hızlı. Böyle söyleyeyim sorun.
Bunu da alacağım. Bir tane daha alalım, tam olsun. Tamam. Şimdi ciddi bir karmaşanın içerisinde hissedeceksiniz ilk etapta kendinizi ama açıkçası bunları yaşamanız, bu yüzleşmeleri yaşamanız gerekiyor mutlu olabilmeniz için. Bilinçaltı korkularınızın üzerine gitmelisiniz. Onları görmezden gelmeyin, yok saymayın. En ince ayrıntısına kadar ilgilenip en derinine inin ki o kök inancı bulun, orayı şifalandırıp kurtulun. Burada biraz bilinçaltına girdiğimiz noktada üzüntü, sıkıntı, biraz böyle geçmişi hatırlamak ya da yaşanılan o deneyimi hatırlamak ilk etapta zorlayıcı olabilir. Ama emin olun ondan sonrası kutlama, mutluluk, güzel enerjiler olarak geliyor ki burada da kartlarda bize bunu söyledi. Evet, biraz karışacaksınız. Ne yapacağınızı bilmediğiniz bir süreç olacak ama korkularınızla yüzleştiğiniz ve yüzleştikten sonra da biraz canınız yansa da sıkıntılar hissetseniz de mutluluğun, kutlamanın size geldiği bir süreç oluşacak. Yani açıkçası burada bilinçaltınızdaki durumları görmeye odaklanmanız gerekiyor. Sistem diyor ki bu sefer kapatma, bu sefer gör, son üzüldüğün şey olsun bu konular, bu konuyla ilgili ya da öyle söyleyeyim. Şimdi 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Bir tane ortak kart alacağım. Ve olumlama alalım birer tane de. Şimdi peri kartı, hayat enerjisi de mutlu güneş perisi bol miktarda hayat veren enerji getirir. Size ışığınızda tutmanızı ve gölgelerde iyileştirilmesi gereken her şeyi ortaya çıkarmanızı hatırlatır dedi. Çok güzel geldi. Bir seçen arkadaşlarım, kurduğum tüm ilişkilerde anlayış, sevgi, güven, saygı ve şefkat var. Ruhuma iyi gelen ve bana ilham veren insanları çekiyorum. Bugünkü olumlamanız. İkiyi seçen arkadaşlarım, İyilikle, doğrulukla, vicdanımla hareket ediyorum. Ne yaptığımı biliyorum. Her şey yolunda dedi. Üçü seçen arkadaşlarım, hedeflerime kolaylıkla ulaşıyorum. Evrenle uyum içerisindeyim. Bugünkü olumlamanız. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı sevgiyle iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.